Yapılan ibadetlerin ardında mutlaka dua olmalı. Kalbinde huşu varsa Efendimizin tarifiyle ibadetlerin ardından da kulun Allahu Teala'ya yakarışı olmalı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam farz ibadetlerin nihayetinde sonunda teşebbüs edilecek meşru bir işin hayırla neticelenmesinde dua etmeyi tavsiye ediyor. Yani bir işi yaparken de, bir işi kastederken de dua et. Duayı şöyle etme. Ya Rab sen bilirsin. Yani nasıl istiyorsan deme. Allahu Teala bizden böyle dua etmemizi istemiyor. E ya Cenab-ı Allah her şeyi bilmiyor mu? Biliyor. Madem Allah'ın her şeyi bildiğini kabul ediyorsun, o zaman Allah'ın dilediği gibi yapmak zorundasın. Cenab-ı Allah bizden nasıl yapmamızı istiyorsa öyle yapmamız gerekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: مَا مِنْ مُسْلِمٍ يَدْعُو بِدَعْوَةٍ لَيْسَ فِيهَا اِثْمٌ وَلَا قَطِيعَةُ رَحْمٍ اِلَّا أَعْطَاهُ اللّٰهُ بِهَا اِحْدَ ثَلَاثٍ. Herhangi bir kul, Allah'a dua eden herhangi bir mümin kimsenin duasına Allah mutlaka icabet eder diyor Peygamber Aleyhisselam. Yeter ki ne olmasın? Yeter ki günah talep etmemiş olsun. İçerisinde günah olmasın. Ya Rabbi bana nasip et filan adamı öldüreyim. Nasip et içki içeyim. Şimdi çok moda oldu. Son haftalarda çok duyduğum için. Adam evli, dört çocuğu var. Evli olan başka kadınla beraber. Öbürü evli, üç çocuğu var. Karşı taraftaki kadın da evli. Diyeceksiniz ki dört tane hanıma kadar, onun da meselesi uzun. Konumuz değil şu anda. Ben onu bir gün anlatayım. Bakın bakalım şu asırda ikinciyi alabiliyor musunuz, alamıyor musunuz? Allah-u Teala ayetin devamında söylüyor ya. Ve in tekhafu alla ta'dilu fevahideten. Adaletsizlik yapmaktan korkarsanız bir tanesi sizin için daha hayırlıdır. İşte o adalet kavramının anlamı ne? Adaletin altında ne yatıyor? O ayette Mevla'nın belirttiği şartlar neler? Onu bilmen lazım. Ondan sonra göreyim paçanızı. Bu asırda, bu ortamda yiyor mu, yemiyor mu? Ama hadi onu geçtik. E kadın evli. E kocasının diyor haberi var. E ne olacak? İşte günah olmayacak duanın içerisinde. E bu halde adam ya Rabbi bu kadın nasip et derse o ettiği dua Bel'am bin Baura gibi diline dolanır durur. Hazreti Musa'nın düşmanları Belam'a geldiler. Meşhur kıssadır, duymuşsunuzdur. Belam'a geldiler, uzun bir kıssa, kısacık geçiyorum. Dediler ki ey Belam, sen ismi azamı biliyorsun. Dua ettiğinde Allah duanı kabul ediyor. Şu Musa'ya da bir beddua et aleyhisselam, Allahu Teala onu da yok etsin. Belam bin Baura dedi ya kerametleri var. Bir peygamber tutmaz ona. Olmaz dedi. Mutlaka yapman lazım. Duayı da genelde bir tepede yapıyor. En sonunda hanımını çok seviyordu. Kabul etmedi Belam'ı. Biliyor işin neticesini. Hanımıyla tehdit ettiler. Hanımı dedi ki eğer yapmazsan senden ayrılacağım. Hanımını da sevdiği için kabul etti. Tepeye doğru çıkıyor. Önündeki bineği olan eşek dile geldi. Dedi ki Belam sen nereye gidiyorsun? Bak bu sana son uyarı. Bak Allah beni dile getirtip seninle konuşturuyor. Ya karşında bir peygamber var. Yapma etme, dinlemedi. Sonunda çıktı Belam, beddua etmeye başladı.
O beddua ettikçe dili uzadı. O beddua ettikçe dili uzadı ama ettiği bedduaların hiçbiri Musa Aleyhisselam'a gitmiyor. Yani o Musa Aleyhisselam'a beddua etmek için uğraşıyor. Dilinden Musa Aleyhisselam çıkmıyor. Onu tutan düşmanlarına beddua ediyor. Belam ne yapıyorsun? Bize beddua ediyorsun derken Belam'ı dövmeye başladı. Şimdi bir adam duasında herhangi bir haram, herhangi bir isyan, herhangi bir günah talep ederse Belam gibi dili uzar manen, o ettikleri ona bela olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki Allahu Teala dua eden herkesin duasına icabet eder. Yeter ki o kul günah ve masiyet istememiş olsun. Başka? Sıla-i Rahim'in kopmasını istememiş olsun. İkincisi Efendimiz Aleyhisselam diyor. وَلَا قَطِيَةُ rahmin. Akrabalık bağının kopmasını istememiş olsun. Bunu da istersen bu dua geçersizdir. İnsana vebalden başka bir şey yükleme. Ya Rabbi nasip et filan akrabamdan kurtulayım. Bir daha onunla hiç yüz yüze gelmeyeyim dedin, durdun. Sıla-i Rahim'i kesen adam Kadir Gecesi'nde bile affolmuyor. Bunu elli bin defa anlattık, geçiyor. Dünyalık ne sebep olursa olsun. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki وَاِمَّا اَنْ يَسْرِفَ عَنْهُ مِنَ السُّوءِ مِثْلَهُ. Adam acele etmemiş olsun. Duada acele etmemiş olsun. Resulullah Aleyhisselam'a diyorlar ki ya Resulallah, adam acele etmediği müddetçe ettiği bütün duaların kabul olduğunu söylüyorsunuz. Dünyada karşısına çıktı çıktı çıkmadı, ahirette makam mertebe olarak görecek ve diyecek ki kul keşke dünyada hiçbir duam kabul olmasaydı. Hepsi mahşere kalsaydı. Orada daha çok lazım olacak. O yüzden Cenab-ı Allah siz bana dua edin, ben de duanızı önünüze çıkarayım demiyor. Böyle bir şey Kur'an'da yok, hadiste yok. Ne diyor? Ud'uni estecib lekum. Siz bana dua edin, ben dualarınıza icabet edeyim. İcabet ne demek? Cevap vereyim. Karşılıksız bırakmam. İcabet şu demek: sizin için ne hayırlısı siz bilemezsiniz. Sizin gönlünüz istiyor ki dünyada her şeyi tadasınız. Her şeyi göresiniz. Dünyada cenneti yaşayasınız. Siz bunu istiyorsunuz. E burası cennet değil. Önünüzde uzun bir yol var. Zorlu, meşakkatli bir yol var. Şiddetli bir hesap var. Her anında tir tir titreyeceğimiz sahneler var. O yüzden Cenab-ı Allah diyor ki sizin için hangisi hayırlı ben bilirim. İcabet edeceğim. Yani sizin için hayırlı olanı sizin için yapacağım. Dünyada o ettiğin duanın karşılığının bulunması senin için hayırlıysa dünyada karşına çıkaracağım. Yoksa mahşerde senin önüne çıkacak, makam olarak, mertebe olarak göreceksin diyor Peygamber Aleyhisselam.